Benim.
Klasik yapayım mı? Beyim yok açamam. <laughs> Hoş geldiniz.
Evet, koridor açık olduğu için az konuşuyoruz.
Şimdi hemen kapıyı kapatıyoruz. Bağırmaya başlıyoruz.
Şimdi buradan başlasın istersen.
Şimdi bağırmaya başlıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar evimize hoş geldiniz. Şu an tabii ki evimizde eksikler var. Yok değil. Yani örnek veriyorum. Masa sandalye takımı falan yok. Ama sizi çok bekletmek istemedim. Çünkü normalde hep bekletiyoruz. Hepsi tam olsun, hepsi tam olsun. Ama bu sefer öyle yapmayacağım. Yani her şey olduğu gibi yapabildiğimiz kadarını yaptık. Kısa bir sürede yaptık hatta. Çok hızlı yaptığımızı düşünüyorum. Yapabildiğimiz kadarını. Zaten aldığımızda tekrar gösteririz yani. Hiç önemli değil. Ev turumuza hoş geldiniz. Evimize hoş geldiniz. <laughs> Dın dın dın.
Yani arkadaşlar Fatma ne demek istediğim gurbetteyiz artık, yurtta değiliz yani.
Evet.
Evdeki yurtta ve Türkiye'deki ev kültürü, ev gelin kültürü falan yok. Ben onu anlattım. Artık Amerikan gelinsin.
Dedi ki alış dedi yani. Alış kızım.
Bana masraf çıkarma. Amerikan gelinler masraf çıkarmaz.
Arkadaşlar şimdi öncelikle nereden başlayalım?
Ne?
Salondan başlayalım.
Tamam.
Salonumuzu gösterelim. Şöyle buradan böyle giriyoruz arkadaşlar. Girer girmez şurada mutfak, Amerikan mutfak var. Şuradan <laughs> içerisi şurası görebilirsiniz.
Evet. Bu tarafa geçeyim, ışık bu taraftan geliyor.
Evet. Şuradan salondan girdiğinizde şurası Amerikan mutfak. Buradan zaten pencereden falan biraz görünüyor.
Bar gibi.
Burası evet. <laughs>
Karşıdan pişirip buradan <laughs> uzatma gibi.
Buradan zaten pencereden gözüküyor. Burası da salonumuz. Şöyle koltuğu aldığımızda zaten görmüştünüz. Burası da
Gerçekten çok da güzel bir koltuk. Biz çok bayıldık.
koltuğumuzu da detaylarını göstereyim mi? O gün gösteremedik arkadaşlar. Bakın şurada şöyle cırt cırtları var. Şeyleri, kılıfları çıkartılıyor. Bunlar böyle cırt cırtlı ama şey kaldırılabiliyor. Altlarını falan rahatça süpürebiliyoruz yani. Temizliği çok kolay. O yönünü çok beğendim. Hem de böyle altı yüksek olduğu için altının temizliği de çok kolay. Bakın şöyle bir <laughs> TV battaniyemiz var. Üşüyen Nur'umuz için.
Ya bugün çok çok hastayım biraz arkadaşlar.
Ya normal Nur zaten çok üşüyor biliyorsunuz. Afrika genler. Bir de oğluşlarımıza şöyle bir tane küçük puf aldık. Nasıl pufumuz?
Ben bunu iki tane alalım dedi ama çok şükür kavga etmiyorlar ya. Biri otururken biri bekliyor.
Kavga etmiyorlar. Ya arkadaşlar bir de evi doldurmak istemediğim için dedim tamam istiyorlarsa bir tane alalım ama iki tane almayalım. Zaten ailem paylaşmayı seviyor yani o konuda sıkıntımız yok. Paylaşmayı seviyor. Şimdi size manzaramızı göstereceğim. Ay yok dur önce şurası bitsin de.
Evet, buraya bitmedi de.
Sonrasında şöyle bir TV ünitemiz var arkadaşlar.
Göstereyim. Bunu da Ikea'dan 180 dolara aldık.
Evet, onu da ben kurdum yani. Nasıl kurdum ama çekmeceleri aç.
Nasıl olmuş? Nuru da ev değiştire değiştire kura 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 iyice usta oldu vallahi billahi.
<laughs> Ama bittim ya vallahi.
Şöyle bakın, çekmeceleri de pratik. Yani TV ünitesi olmadan olmayacak. Yani duvara monte etsek olmayacak. Seccadeleri falan buraya koyuyoruz en azından. Yani el altında oluyor. İyi oluyor bizim için. Yani yeterli zaten. Bir TV ünitesi, bir de L koltuk, halı gayet yeterli. Ama ben uyumunu çok seviyorum. Yani içerinin uyumunu seviyorum.
Ya gerçekten onu hiç şüphe şeyi yok yani.
Bir de beni Türkiye'deki evde o kalabalık ve zor silinebilirlik, zor temizlenebilirlik çok yormuştu. Yani Allah razı olsun, Nuru bana destek için evimize birini almıştı ama burada o da yok. <laughs> İki çocukla yalnızım.
Gülcan burada izliyordu.
Gülcan, izliyorsan bizi, seni çok özledim.
Gülcan bavula koyup getirseydik çok işimiz yarardı.
Keşke. <laughs> Ya bir de Gülcan'ı çok seviyorduk ya.
<laughs> Gülcan da evli bak çocukları çok sevmiştir ya.
Evet, çocuklarını seviyorum.
Şey Oktay dedi ki Gülcan dedi, bu arada Gülcan iş arkadaşımın yoluyla şey buldu.
He.
Gülcan dedi ki bir iş buldum 41 yılda, <laughs> şimdi onlarla taşınıyorlar, <laughs> yine işsiz kalacağım dedi.
Nasıl?
Yani Gülcan yani bize buldu falan, iş buldu, rahat bir iş.
Ha, bizim. Ya ben Gülcan'a bir yeri bulayım bari, olmayacak ya.
Bakarız evet, sen işte numarası var sende zaten.
Paylaşırsam bir yer bulurum Gülcan'a. Çok iyi bir kadındı arkadaşlar. Yani bana çok güzel arkadaşlık etti sağ olsun. Çocuklar da çok seviyordu.
Çok yardımcı oldu bize.
Ve çok güvenilirdi.
Biz bunu niye erkenden yapmamıştık bunu?
Keşke. Neyse arkadaşlar. Ben böyle uyumunu çok seviyorum genel manada. Şimdi size balkonumuzu gösterelim. Terliğe ihtiyaç var mı? Bakıyorum. Yok arkadaşlar, terliğe ihtiyaç. Böyle çikolata.
Kurudu mu?
Ha, kuru kuru. Sıkıntı yok.
Ya Fatoş Hanım bu hali ne alakası arkadaşlar?
Aa, sincapa bak. Sarı sincap.
<laughs> Nerede?
Bak. Bak.
Aa evet Sincap burada.
Gördün mü? Görüyor musun?
Aa yaklaş.
Tam şu ağacın dibinde arkadaşlar, bakın.
Gördüler şimdi yaklaştı.
Gördünüz mü?
Allah Amerika'da anlamıyorum yani. Bu hayvanlar niye geziyorlar böyle?
Ama fark ettin mi?
Geyikler de. Bak koşuyor, kaçıyor, kaçıyor.
Amerika'da şey yok. Sokaklarda kedi yok. Sincap var arkadaşlar.
Bir sürü şey her yerde var. Geyikler de çıkıyorlarmış da daha görmedik.
Geyikler ve sincaplar çok var.
İşte böyle bizim ev tam ormanın içinde.
Yani bizim site çok büyük zaten. Kocaman bir yürüyüş yolu var. Yürüyüş yolunun içinde böyle eşya satan dükkanlar falan. Geçen gittiğimiz yer var ya, orası mesela bizim sitenin için yani devamındaydı arkadaşlar.
Aa bak ağaca tırmanıyor.
Yani kuş seslerini falan duyuyor musunuz? Aşırı huzurlu. Tertemiz bir havası var.
Burada zaten onlar.
<laughs> Tertemiz bir havası var. Site çok güzel. Şu aşağıda Futbol sahası var, basket sahası var, diğer böyle spor etkinlikleri var.
O göremezsiniz, hemen şuradan dönüyor.
Tam şu tarafta. Yani şöyle göstereyim size. Tam şu tarafta kalıyor.
Tamam.
Aşağı tarafta.
<laughs>
Büyük satranç, böyle elle oynanabilir satranç şeyi falan bile var. Biliyor musun? Sen gördün mü onları?
Gördüm aslında, nasıl görmez. Bunu bile Türkiye'deyken bile görmüştüm.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Yani bu evin bahçe kısmı gerçekten çok güzel. Balkon da yeterli. Türkiye'deki balkondan bir tık büyük. Yeterli yani bizim için. Böyle hava almak için. Belki yer sofrasıyla burada yemek bile yenilebilir yani.
Evet. Valla burada bildiğin kişide oruç tutuyoruz yani. Balkonda iftara diyecektim ama kişide yani <laughs> soğuk.
Evet, şu an daha tam ısınmadı hava. Bir de şurada mesela şeyler var. Oturma yerleri falan var şu tarafta.
O koşu yolu oradan devam ediyor zaten.
Oradan devam ediyor herhalde. Orada mangal yapılabiliyormuş yani. Burada zaten mangal yapıyorlarmış Özgür.
Vardı, geçen görmüştüm.
Barbekü yani diyorlar onlar ama.
Şu evin var ya, onun arkasında mangallık şey görmüştüm.
Orada da var, şurada da var. Bir sürü yerde var.
Böyle
Yapılabiliyor. Şurada da çardaklar var. Türkiye'deki gibi aynı. Şu tarafta. Şey yapabiliriz. Ben çekeyim bunları.
ya çekiyordum böyle, kendinle çıkıyordu güzel güzel diye.
Bakın şurada görebiliyor musunuz? Bakın parmağımla göstereyim. Evet. Tam şurada kahverengi gözüküyor çardaklar var. Dışarı çıkarsak belki <laughs> Nuri üşüdü.
Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Acayip üşüyorum. Var ya şimdi onu bile bastım ya orada.
Ama zaten diyorlar ki, sizden gelen mesajları söylüyorum ben.
Üşüdüm.
Diyorlar ki buraya geldiğiniz için farklı farklı virüsleri vücudunuz tanıyacağı için çok hastalanacaksınız diyorlar.
Evet. Bence de çocuklar zaten hafiften bururlar.
Yani
Çok alim bir sabah uyanıyor, her yerde burulmuş sumutlar falan.
burun akıyor.
Yani bir şekilde bilmiyorum, bir şekilde vücudumu daha alıştırma sürecindeyiz ama geldiğimizde yapmamız gereken çok daha önemli işler var.
Evet.
Mesela bunlar olmaz olmazdı çocuklarımız var nasılsa. O yüzden hepsi onları koşturduk.
Evet.
Çok şükür onlar getirdiğimiz hale burada bir yaşayabilir. Daha fazla bir şey almıyoruz değil mi?
Yeter.
Almıyoruz. Almıyoruz değil mi? Bakın bana bir iki yer gösterin şimdi.
<laughs> Nuri sen de cimri Türk erkekleri gibi kredi kartı saklıyor.
<laughs>
<laughs> Zaten sürekli diyorlar ki Nuri tam Türk oldu diyorlar.
Evet. Yok, buradan söyleyeyim de gör. Fatma bir iki hadi alışveriş video attığında dedim Fatma, Fatma Nuri bırak. <laughs> Tamam mı? Şiirlerimi değil. Sesimi değil. <laughs>
Böyle geliyorsun kocacığım, böyle
Tamam, takip edeyim seni. Mutfağdan gir bence. Sonra bu tarafa gideriz.
gireceğim. Buraya mı geçeyim?
Hı hı.
Şimdi burası mutfağımız arkadaşlar.
Çünkü hanımlar mutfağı çok severler. Buradaki izleyen %80 kadınlar mutfağı merak ediyorlar.
Ya böyle mutfak nasıl söyleyeyim? Mutfak dolapları falan aslında bir şey söyleyeyim mi? Mutfak dolapları falan yeni ya da hiç kullanılmamış bilmiyorum. İnanın üzerinde hiç yağ bile yoktu. Yani aslında Amerikalıların çok mutfak kültürü olmadığı ve çok yemek yapmadıkları için olabilir diye düşünüyorum. O yüzden hiç kullanılmamış gibiydi ama ev yeni bir ev değil.
O yüzden o yönden şanslıyım. Yani hiç yağlı bir mutfak yoktu. Ama yani model olarak eski biraz.
Evet.
Değil mi Nuri? Model olarak biraz eski yani. Ama benim için temiz olması yeterliydi zaten. Temiz olması mükemmel. Buzdolabı, çamaşır makinesi zaten evin içinde oluyor. Bizim almamıza gerek kalmamıştı. Onları almadık. Bir şurada şöyle bir kilerimiz var. Biraz dağınık. <laughs> Biraz dağınık arkadaşlar.
<laughs> Karanlık zaten, ışık da yok.
Görmezden gelin. Çünkü saklama kapları falan almam lazım. Daha almadım çoğunu.
Çok güzel ya bu evler böyle yapmalarını. Çok kullanışlı.
Aynen, şu saklamalar kullanışlı da çok güzel. Mesela burada kiler var arkadaşlar. Burada da şurayı da göstereyim. İçini göstermeyeceğim, dağınık ha.
Tamam.
Göstermeyeyim. Burada da dolapları asabileceğimiz bir askılık. Siz hayal edin arkadaşlar. Ben anlatayım.
<laughs>
<laughs> Burada asabileceğimiz, montlarımızı astığımız bir askılık yeri var. Bir de şu aşağıda da ayakkabılık yeri var. Ayakkabılarımızı koyuyoruz. Şurada da bir askılık var. Oraya da çantalarımı koyuyorum. Senin çantan yok.
Düzenlediğin zaman düzenleme videoda.
Buraya geldik arkadaşlar. Buraya geldik. Bu aslında normalde kamp sandalyesi. <laughs> Kamp sandalyesi ve masası.
<laughs>
Nuru ilk eve geldiğimiz gün yani idareten o ilk gün hemen almış. Yani şu anlık kullanıyoruz ama yenisini alacağım inşallah buraya. Gayet şık.
Bunu da balkona aktarırsın aşkım.
Evet. Halım nasıl? Halım da tam Türk iş bir halı değil mi?
Evet, Osmanlı padişahların halisi. Burası yemek salonu yani yemek masası. Aç o kapı biraz sakat.
Burası da böyle kiler gibi bir yer gene arkadaşlar yani. Buraya bavullarımızı koydum, sağlamlarını. Sağlam olmayanları attım zaten. Yarısı perte çıktı bavulların.
<laughs> Zaten yolda sakatla geldi.
Şurada Vileda ile elektrik süpürgem var Dyson'ın. Dyson poz ver. Dyson var. Dyson duvara monteleyemedim çünkü yasakmış, Nur öyle söyledi. O yüzden
Hala burada otel gibi bu evler arkadaşlar. Zaten görüyorsun çoğu şey içinde vardı. O yüzden çok duvara çivi majı hiçbir şey izin vermiyorlar.
evet.
Biz de böyle kalalım da çünkü 1400'ümüz depozito var. Az para değil.
Zaten bir yıl boyunca çıkamıyormuşuz. Size zaten evden de bahsederiz sonra, ev kiralama yönteminden de bahsederiz.
Acayip karışık işler.
Burası normalde çocuk odası ama çocukların ikisi de şu an uyuduğu için orayı en son göstereceğim.
Şu an ışığı da açabilir misin?
Heh. Ay dur şunu kapatayım sesini. Şurada havalandırma var da onun sesi geliyor arkadaşlar. Kirli sepetim ne kadar minnoş değil mi?
Hah, birileri uyandı.
Aa.
Günaydın. Hadi gel tuvalete gel sen.
Hemen tuvalete gel.
Aydın mı?
Bırak uyusun. Aydın bırak uyusun.
Arkadaşlar burası da tuvaletimiz.
Bu tarafa, bu tarafa.
Buradan gönderme sanki.
Nereye gidiyor? Tamam.
Burası da tuvalet banyo işte arkadaşlar.
Aha, yatağını çıktı.
Yatağa mı çıktı? <laughs> Burası tuvalet banyo. Böyle pratik bir şey. Bu evlerde sanırım hep küvet var ve şöyle size şunu göstereyim mi? Hep küvet var evlerde. Şöyle bir sistem kullanıyorlar. Şöyle içinde muşamba var. Bu muşambalar da mıknatıslı. Banyo yaparken buraya yapışıyor.
Evet. Çok iyi.
Değil mi?
Hiç su dışarı çıkmıyor.
Normal duş hiç dışarı çıkmıyor su. O altındaki plastik duşakabine mıknatısla yapışıyor. Böyle buradan da görüntü olarak kapatıyorlar. Yani pratik bir ürün. Nasıl karpuzlu, bunu da Alim seçti, görüyor musunuz?
<laughs>
Alim Toş, ne yapıyorsun anneciğim?
Allah adam hala uyuyor.
Ay sen burada gelip uyuyacaksın. Ha?
Hah, 2 numarada uyandı.
Küçük. 2 numarada uyandı, istiyor musun? Yatak odasında sadece yatak var arkadaşlar. Ekstradan hiçbir şey almadım. Ama bu yatağın başlığında zaten şurası kitaplık.
Çok, çok iyi ya.
Buralar bakın şu dört tarafında da çekmece var aşağıda. O çekmeceler de bayağı derin derin çekmeceler yani. O yüzden çok iyi aldık.
Evet.
Bir de burada yataklar 3 beden şeklinde. Ben Aydın'ı alıp geliyorum.
Baba alma tamam.
Kraliçe ve kral. Bu senin kitabın değil ama. Bu senin kitabın mu?
O benim değil.
Evet. Bu kimin kitabı?
Annenin.
Annenin kitabı. <laughs> Alim de hemen geldik, biz yeni telefonlar aldık.
Benim telefonum nerede? O benim değil.
Eskiler hepsi el koydu. <laughs> Bir tanesini sahip çıktı.
Sahip çıktı telefonuna.
Alıyor evi cebine koyuyor, evde geziyor. Tamam dur, senin kitabını vereceğim sonra.
Evde gidiyor. Ya bir de garibim tuş kilidini açmayı bilmiyor. YouTube'dan video açmayı bilmiyor. Sadece Nuri bir tane oyun göstermiş, onu biliyor. Başka hiçbir şey bilmiyor ama sahiplendi o telefonu.
Oyun ev duruyor.
Yataklar böyle 3 beden şeklinde. Neydi bir? Bir tek kişilik olanlar var ya Türkiye'deki gibi.
Aha. Türkiye'de tek kişilik, iki kişi, çift kişilik oluyor ya. Burada çift kişilikinin de iki tanesi var. Bir tanesi kralı ve kraliçe.
Evet. Kral ve kraliçe olarak geçiyor.
Bizimki kral.
Biz kral aldık, yani büyük olanı aldık. Ama <laughs> şimdi şöyle bir şey, ben şöyle düşündüm. Aydın bazen yanımıza geliyor ya, o yüzden dedim ki yani o yüzden büyük alayım.
Babası diyor.
Kral aldık ama nevresimleri Türkiye'den getirmiştim.
O senin telefon.
Nevresimler uymadı.
LC Waikiki Home'da almıştım onları.
O senin telefon baba.
Tamam. Aliminin kitabı burada. Aa yok, bu benim kitabım. Bu benim. Seninki değil.
Aa, bak bak benim amcaya yapıyor bak.
Ya ben yapmamıştım.
De, sen git önce çişini yap tuvaletten.
Hadi yürü tuvalete önce.
Hadi çişini yap, sonra dışarı gideceğiz.
Önce tuvalete. Öyle yani arkadaşlar, aldığım nevresimler yatağa uymadı sonuç olarak. Bir türlü konuşamadım çocuklar uyandığı için. Yatağa uymadı. Bir de şöyle gömme dolaplarımız var. Bakın şurada ışığı da var içinde. Böyle gömme dolaplarımız var. Nuri'ninki orada. Şöyle göstereyim.
Valla küçücük bir şey böyle arkada. Bak tek kapılı bile.
Nuri'ninki küçücük. Ama Nuri'ye yeter. Çünkü neden? Nuri bir erkek.
Yani erkek giyimi ne anlar giyimden.
<laughs> Hiç Nuri hiç sorgulamadı bile. Geldi, gelir gelmez kıyafetlerini oraya koydu. Çünkü biliyor. <laughs> Hiç sorgulamadı.
Kaderimiz bu. Kabul edeceksin ya kabul edeceksin.
<laughs> Mesela burada da aynen burada da eşyalarımız var arkadaşlar.
Ya zaten benim çok bir şeyim yok zaten.
Çocuklar uyandığına göre çocuk odasını çekebilirim ama yatakları dağınık. 2 dakika yatağını toplayayım çocukların da. Sonra oraya
Bir de Amerika'nın perdeler. Sen yanlış yapıyorsun galiba. Çekip bırakman gerekmiyor mu?
Ne bileyim ya, ben bilmiyorum yani. Ben hep böyle içiyorum.
Neyse gidiyor.
Sen nasıl açıyorsun? Ben böyle açıyorum.
Tamam oldu, açıldı.
Arkadaşlar buraları silemiyorsunuz biliyor musunuz? Bak ya, size Amerika'nın camlarını da göstereyim. Bakın şimdi bunu böyle çıkartabiliyorsunuz.
Onu çıkarma. Sineklik var ama.
Bu sineklikleri çıkartabiliyorsunuz ama çıkardıktan sonra şunun arasını temizleyemiyorsunuz arkadaşlar. Bilenler varsa söylesin. Ben başaramadım. Şunun arasını temizleyeceğim diye canım çıktı. Şuraya kadarını temizledim. Gerisini temizleyemedim.
<laughs>
Bu ay şuradaki de bu tarafa gelmediği için onun arkasında şuraya kadarını silebildim. Gerisini silemedim. Bu beni çok rahatsız etti. Benim cam takıntım var.
Boş ver ya, dışarıda zaten içeriden sil.
Benim cam takıntım var. Bilenler bilir. Özellikle Instagram'dan takip edenler.
Ne gördü benim oğlum?
Ne gördün anneciğim?
Yine mi sincap çıktı? Yok, var mı? Sincap.
Cam takıntım var. Bilen bilir. O yüzden beni bu çok rahatsız ediyor ama neyse. Haydi.
Çocukların odası da böyle koskoca.
Ama arkadaşlar.
Dur bekle aşkım. Dur bekle. Bekle misin abi? Arkadaş.
Gel Aydın gel. Sen bunu alman lazım. Ağlar ki.
Dur bekle. Şura çekeyim. Dur. Geldim anneciğim. Arkadaşlar çocukların odası da bu şekilde. Burada yine gömme dolap var. Bu tarafı Aydın, diğer tarafını da Alim'in olarak kullanıyoruz. Zaten yeterli oluyor. Yani Alim'le Aydın'ın en temiz, iyi kıyafetlerini ayırdım ve olabilecek kıyafetlerini beden olarak onları getirdim. Aydın'ın o yüzden hiç kıyafeti yok. <laughs> Çünkü Aydın'ın Türkiye'deyken kıyafet almadım.
Çok şey kalmadı.
Dedim ki zaten gideceğiz, kıyafet almıyorum, oradan alırım falan dedik. Öyle almadık.
Valla aldık da az aldıklarımı taşınmakla canımızı çekti.
Arkadaşlar yatak biraz dağınık, yataklar dağınık.
Ya yeni uyandılar çocuklar, o yüzden.
Çocuklar yeni uyandı arkadaşlar. Ama çok minnoş nevresim aldım oğluşlarıma, bakar mısınız?
Yatakta çok iyi oldu. Çok şey almış, yer falan kaplamamış.
Baksanıza. Ya bak, en çok yatağında şu yönünü çok sevdim. Bir, yer kaplamıyor. İki, çok hafif. Biz bile yatabiliyoruz içinde. Kaldırıyor ama çok hafif. Mesela altlarına oyuncak falan giriyor ya, ya da süpüreceğim zaman yatağı şuraya çekiyorum, hemen temizleyebiliyorum.
Nevresimi düzelteceğim zaman yukarısına çıkmama gerek yok. Ben aşağıdayken de düzeltebiliyorum çok yüksek olmadığı için. O yüzden Ikea'dan bu yataktan alabilirsiniz.
Okay.
Türkiye'de de vardır muhtemelen. Bu yatak çok kullanışlı arkadaşlar. Ben çok sevdim. Öyle işte Aydın aşağıda yatıyor, Alim yukarıda yatıyor. Alim senin yatağın hangisi anneciğim? Göster yatağını bebeğim.
Alim
Aydın sen de koş yatağına yat bakayım hadi.
çok da seviyor Aydın.
Ay, o benim, o benim
Ve
Bir de size göstereyim mi?
sağ. O benim.
Ay, evet o senin. Aydın geliyor buraya oturuyor böyle arkadaşlar. Çok komik.
çok <laughs>
<laughs> Bir de bu Alim'in çöpü değil mi oğlum?
Evet.
Aydın geliyor. Kimin o? Kimin o çöp? Aa. Hav hav hav.
Hayır.
Duyuyor musunuz? Üzerinde köpek var ya.
Hayır, o benim ya.
Ama çöpün içine ne atmışlar?
Tamam, beraber kullanabilirsiniz.
Çöpün içine ne atmışlar?
Evet, kumanda, ben onu arıyordum televizyon kapatmak için.
Bu çöpünü attı.
Kim attı anneciğim?
Bu çöpü attı.
Kim attı remotu çöpe? Bak bak bu da küsmeyi öğrendi abisinden.
<laughs>
Aydın'ım sen küsmeyi mi öğrendin abi de? He? Abisi sen mi öğrettin oğluşum? He?
Bak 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 aşkım. Hayır.
<laughs> Aydın da oradaki prize takmış durumda.
No, it's dangerous. Böyle yastıkla kapatıyoruz. It's dangerous, okay?
Evet.
Çok tehlikeli.
O kadar doğru bir zamanda vlog <laughs> çekmişiz ki arkadaşlar. Çocuklar uyanınca ikisi bir yandan farklı şeyler istiyor. Neyse, size şunu söylemek istiyorum. İstediğiniz burada yani birçok ürünü Ikea'dan aldım. Ikea'dan web sitesinden bulabilirsiniz. Eğer bulamazsanız da bana söyleyin. Ben Ikea'nın web sitesine bakayım. Oradan bulup size atarım artık linkini. İsteyenler için yapabilirim. Ya da sizin fikirleriniz varsa ya da sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Gayet rahat bir şekilde çocuklarla yaşayabiliyoruz. Yani bir eksiğimiz gediğimiz Allah'a şükürler olsun ki yok. Bu evlerin en güzel yanı, sadece ben öyle düşünüyorum. En güzel yanı, yani Amerika'ya taşınmak isteyenler aranızda oluyor, bazen soruyorsunuz. Taşınmak isteyenler varsa beyaz eşyalara gerek olmuyor almak. O yönü iyi oluyor. Kilerler olduğu için de evin angaryalarını, yani eşyalarını o kilerlere koyabiliyorsunuz. O yüzden ekstra dolap almanıza da gerek olmuyor. Yani ben ünite aldım. Ünitenin bile içi boş, yani öyle söyleyeyim. Ünitenin bile içinde çok fazla bir şey yok. Sadece seccadeleri falan koyuyorum. Yani ya da çocukların bazen oyuncaklar oluyor ortalıkta, onları koyuyorum. Onun dışında üniteye de bir şey koymuyorum. O yönleri iyi oluyor ve o yüzden de normalde yani TL'den dolara geçip buraya geldiğinizde dolar harcamak zorunda kalıyorsunuz. Yani ilk geldiğinizde sonuç olarak burada bir aylık kazancınız olmadan ev kurmak zorunda kalabilirsiniz. O zaman da yani az eşya ile bu işi halledebilirsiniz.
Yani sadece bir koltuk, halı, yatak alsanız yeterli olabilir. Türkiye'den bazen soruyorlar gelirken ne getirebiliriz diye. Bence getirecekseniz, benim şimdiki aklım olsa çatal kaşık takımı getiririm. Çaydanlık getiririm. Kahve fincan takımı falan, onları getirebilirim. Ama nevresim takımı falan bence getirmenize gerek yok. Çünkü buradaki yatak bedenleri, oradaki yatak bedenleri biraz daha farklı olduğu için. Yani mesela ben getirdim, benimki uymuyor.
Çok soğuk, sen var.
Bana ne getireyim dediğimde nevresim takımı demişlerdi. O yüzden onu getirdim. Boşa <laughs> getirdim. Yani kullanıyorum gene, kullanmasına bir sıkıntı yok ama yani almasaydım burada da yani fiyatı pahalı değildi. Ikea'da nevresim takımları. Yani ben çocukların nevresim takımlarını 14 dolara aldım.
Bak şurada.
Çevirince ne kadar yapıyor bilmiyorum ama Türkiye'dekiyle aynı tutarda oluyor sanırım. 14 dolarda yani çok fazla olmuyor. Türkiye'den getirecek kadar bir şey değil ama mesela çatal kaşık takımları, Türkiye'nin çatal kaşık takımları bence daha iyi. O yönden de olabilir. Ya işte masa örtüsü, runner falan onlar olabilir getirebileceğiniz. Yani genel çaplı kırılmayacak mutfak şeyleri olabilir. Bence Türkiye'deki mutfak eşyaları daha iyi ve çaydanlıklar daha iyi. Onları getirebilirsiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Yorumlarda zaten cevaplarım ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoya da like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı da unutmayın. Bayağıdır söylemiyordum bunları. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.